Vay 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 kimleri görüp durun. Beni bildin mi?
Bilemedim.
Sen o bizim nesinden oğul Cemal değil mi lan?
He teyze oyum.
Yine bilemedin, çıkarmadın mı?
Yok çıkaramadım, kusura bakma.
Ulan pes doğrusu Cemal. Küçükken gelirdin de Hatice teyze ne gözmem evlenme diye avuşa avuşa giderdin. Yine mi çıkaramadık?
Vallahi bilemedim.
Sen ne zaman evleniyorsun?
Evlenmeyeceğim, düşünmüyorum ben.
Bana bak, böyle akşam buraya çok güzel kızlar, gancıklar gelecek. Bunlardan beğen bir tanesini hemen hallediverin lan sana.
Olur.
Bak bak ne diyeceğim. Bundan sonra alacaksın gancın gar memesinin üstüne yatarsın. Onu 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 uyarsın, imanı yok.
Abi, köyün içinde fotoğraf çekilmek istiyorlar. Ben sabahtan beri çekiyorum, yoruldum, sen git.
Ben fotoğrafçı mıyım oğlum? Git kendin çek.
Abi hadi kafan dağılır. Hem kuzenimizin düğünü, bir jest mes bir şey olsun.
İyi ver.
Heh.
Müsaadenle Hatice teyze.
Ulan dur sen daha yeni buldum ya ben seni.
Fotoğraf çekeceğim.
Şişt. Geç bir oraya sen otur otur. Sen de nesinden küçük ol Cemil mi yoksa?
He oyum ben.
Beni bildin mi?
Bilemedim.
Ulan ben Hatice teyzen neyim? Küçükken gelirdiniz memlem avuşa avuşa giderdiniz.
Hadi.
Gideyim bilemedin.
Yok.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Şş, Kasım amca ne kadar kaldı be? Oha! Ha siktir!
Ben sana söyleyeyim, ben sana diyeyim küfür günah Deliha.
Ne oluyor lan? Ama!
Basıyorum Zeliha, basıyorum.
Kız beni T üç sene önce istemeye gelmişlerdi. Bu Feryal teyzenin yeğeni vardı ya. <laughs> Böyle bir kravat takmış görsen dipleri hep pis pis yani. Tabii ben bunu görünce bir tiksindim. Apma dedim.
Kanka, hakkını helal et.
Etmiyorum.
Oha! O etse ben etmem. Lan bu Cemal ben gitmeden evlenirse yemin ediyorum öldürürüm kendimi ha. Oha!
Oha! Hepinizin içine bir şey girmiş lan! Bismillahirrahmanirrahim! Ay bir şey oldu bana. Ah, oh be! Şükür be! Lan canım Kasım amcam benim. Lan rüyamda hepinize bir şey girdi ya. Of karı kılığındaydın yemin ederim. Lan size diyorum lan. Uyan uyan ne uykusu bu ne? Oh be! Ne oluyor lan?
Kasım amca.
Oha!
Lastik patladı.
Lan lastik be. Senin gibi.
Çekil be! Oha!
Eskiydi tabii. Yedeği de yok.
Ne demek yok dede? Düğüne gideceğiz ya. Geç kalamayız. Oha! Bittim ben. Sevilmeden öleceğim lan.
Kızım tamam tamam bir sakin ya. Ben halledeceğim bir dur.
Kız Deliha.
Ha.
Bizim Durdaneler de araba almışlardı. iki bin iki model. Ay bir hava attılar dedi biliyor musun? Bayramda memlekete gideceklerdi. Sen tut araba yok da kalan.
Fatma abla.
Buyur Gülüm.
Sus be!
Aferin lan Tayyip.
Ay ne güzel.
Yürü.
Geniş geniş gideriz kız.
Yürü. Kasım amca, sen başının çaresine bakarsın değil mi?
Bakarım yavrum, bak.
Allah'a emanet ol. Çocuğun adını Kasım koyacağım. Kasım Can.
Gel. Kasım abi.
Oba. Oha. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Haydi bakayım hep beraber gülelim. Bugün en mutlu günümüz. Evet. Çok güzel oldu. Klasikler bitti. Konsepte geçelim mi?
Olu olu geçelim.
Allah Allah gelin kız ne kadar istekli çıktın. Haydi bakalım tut Nusret'in o zaman kravatından çek. En güzeli bu oldu. Buradan yürüyeceğiz belli oldu. Çök bakalım gelin kız. Evin bütün yükü senin omuzunda öyle düşün. Çık üstüne Nusret. Çok güzel oldu. Hemen yer değiş. Gelin kız çık üstüne. Buna içerleyen görümce sık gelinin boynunu. Hala oğlumu alıyorlar. Tut kolundan çek bırakma oğlanı.
Böyle mi oluyormuş İstanbul'da?
Tabii tabii son o da bumuş. Enişte ailenin büyüğüsün. Kartal gibi aç kollarını ağırlığını koy. İbrahim abi boşta kaldın sen.
Abo.
Kendin buldun. Haydi aferin. Hiç görmek istemeyeceğim bakışı. Çok güzel oldu. Kule yapalım mı?
Olu olu yapalım.
Evet şimdi gelin kaçıyor. Hep beraber kovalıyorsunuz. İlerleme olmasın enişte yerinde dur. Sadece kollar oynasın. Aferin görümce. Fesat ifadeni koru. Başyapıt. Konsept şu. Gelin ölmüş. Nusret isyanda, aile perişan. Haydi. Öl güzel kızım. Evet Nusret isyan et oğlum. Aç. Heh. Hanife sen niye perişansın güzel kızım? Sen görümcesin. Senin mutlu olman lazım ama. Haydi bakalım. Heh. Halacığım göreyim timsah gözyaşlarını. Evet. İbrahim abi bana saygın yok. Ölüye saygın olsun biraz ama ya. Haydi lütfen al pozisyonunu. Heh, aferin. İnanılmaz.
Ben on dokuz yaşındayken yakışıklı, uzun boylu Kadir diye bir çocuğa aşıktım. Ona aşığım diye. Kim istemeye geldiyse beş yıl kimseye yüz vermedi. Sonra yaşı geçti dediler. Yani çocuklar, Kadir benim ömrümü, gençliğimi yedi.
Gençliğimin katilisin be Göztepe.
Gençliğimin katilisin Kadir.
O zaman Fatma abla için, aşk için. Oo. Hazreti Musa elinde asa, bu çekerekten içtim şarap, çektim efkar, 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 efkar. Bir, iki, üç.
İnin aşağı, arama yapacağız arkadaşlar.
Yalnız memur bey, bizde öyle emanet falan yok.
Ona ben karar veririm canım. Siz kimsiniz ya?
Holiganız biz.
Hadi ya.
Alayına isyan, inadına Göztepe komiserim.
Ya ablacığım bırak Allah aşkına, hadi in ya, in. Hadi. İnin beyler hadi.
Nereye gidiyor lan?
Ulan her şeyi anladım da bu tüf tüf ne lan?
O bizim değil memur bey.
Kimin?
Bilmem.
Kadın holiganlar. Çalıştır çalıştır arabayı çalıştır.
Geldiler lan! Aşkıma kavuşamadan mahpuslarda yürüyeceğim. Açılmamış paket gibi. Gonca ve gül gibi.
Yükümüz çok, yükümüz hızlanamıyoruz.
Karpuzları atalım.
Evet atalım.
Dikkat et karpuz, karpuz dikkat et.
Hayır! Çok günah! Atmayın, nimet o!
Doğru. Ben sizi yavaşlatıyorum.
Saçmalama Fatma abla!
Hakkınızı helal edin.
Ana düştü lan! Sağ olasın Fatma! Bu iyiliği hiç unutmayacağım. Ona bir şey olmaz, korkmayın be. Yolu bulurum. Hadi devam.
Ah, ah, ah. Ay, ay.
Ne yapıyorsunuz ablacığım siz ya?
Ah, ay, ay. İdris!
Evet.
Sen Sevcan teyzenin oğlu değil misin?
Evet.
Sevcan teyze bizim gün arkadaşımız ya. Ay aferin sana, aferin. Sen polis oldun da beni kurtarmaya mı geldin? Gel gel. Ay gel. Ay.
İsmail devrem gel hele ya, şunu bir kurtaralım gel.
Siz burada inin. Ben geri gideceğim. Hem bunu bırakacağım hem Fatma ablaya bakıp geleceğim.
Nasıl?
Ya neyi nasıl kızım? Zaten bununla yetişemeyiz. Siz inin düğüne gidin, ben gelir sizi bulurum ya. Hadi. Ama hakkını hele... Neyse ya tamam. Şey yaparız hadi eyvallah.
Hadi ne yapacağız? Nasıl gideceğiz ya?
Paramız yok ki, benzine verdik hep. Bir arabadan rica edeceğiz.
Öyle rica etmekle olmaz ki. Filmlerde falan seksi kadınlar böyle bacaklarını açıp otostop çekiyorlar.
Allah.
Merhaba, Şirince'ye gideceğiz biz. E atlayın.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım Allah. Hadi hadi bin. Çok güzelim lan. Çok güzelim.